Evet, üç kardeş. Bir kardeş de burada. Evet, dört kardeş de burada maşallah. Maalesef bir tane kardeş nereye gitti Allah bilir, bilemiyoruz. yirmi sekiz Eylül Pazar. Saat on sekiz on altı. Maalesef bunlar şey kardeş. Bir taneleri kayıp, bir tanesi kayıp. Bu da anne. Şşt! Lan anne. Evet, birazdan bunlara yemek yemesine vesile olalım inşallah. Siz de arkadaşlar lütfen bu kedilerin yemek yemesine vesile olun. Yemek koyun, su koyun. Baksanıza küçücük yavrular bile nasıl su arıyorlar. Şşt, nereye lan? Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı akşamlar.